Beni burada arama, arama anne. Kapıda adımı, adımı sorma. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne, ağlama. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne, ağlama. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne, ağlama. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne, ağlama.
Kaç zamandır yüzüm tıraşlı, gözlerim şafak bekledim.
Saçlarına yıldız düşmüş, koparma ağlama.
Uzarken ellerim, kulağım kirişte, ölümü özledim anne.
Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne.
Yaşamak isterken delice. Ah, verebilseydim keşke, yüreği avucunda koşan her bir anneye, tepeden tırnağa oğula ve kıza kesmiş bir ülkeye armağan.
Saçlarına yıldız düşmüş, koparma ağlama.
Düşlerimle sınırsız, diretmişliğimle genç, şaşkınlığımla çocuk devrederken sırdaşıma, usulca acı verdi yanağımda tomurcuk.
Saçlarına yıldız düşmüş,
Pir Sultan'ı düşün anne, Şeyh Bedrettin'i, Börklüce'yi, Torlak Kemal'i, insanları düşün anne.
saçlarına yıldız düşmüş, koparma ağlama.
Düşün ki yüreğin sallansın, düşün ki o an güzel günlere inanan mutlu bir Yusufçuk havalansın.
Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne, ağlama. Beni burada arama, arama anne. Kapıda adımı, adımı sorma. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne, ağlama. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne, ağlama. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne, ağlama. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne, ağlama.
Yani benim güzel annem, alaşafağında ülkemin yıldız uçurmak varken oturup yıldızlar içinde kendi buruk kanımı içtim.
Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne, ağlama. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne.
Ne garip duygu şu ölmek. Öptüğüm kızlar geliyor aklıma. Bir açıklaması vardır elbet giderken dar ağacına.
Yıldız düşmüş, koparma, ağlama.
Geride masa üstünde boynu bükük kaldı kağıt kalem. Bağışla beni güzel annem, oğul tadında bir mektup yazamadım diye.
Saçlarına yıldız düşmüş, koparma,
Kızma bana. Elleri değsin istemedim, gözleri değsin istemedim. Ağlayıp koklayacaktın belki bir ömür taşıyacaktın koynunda.
saçlarına yıldız düşmüş, koparma,
Yaşamak ağrısı asıldı boynumda. Oysa türkü tadında yaşamak isterdim.
ağlama. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma,
Ölmek ne garip şey anne. Bayram kartlarının tuzaklığında aşırıp bayramı sedef kakmalı bir kutu içinde vermek isterdim çocukların ellerine.
saçlarına yıldız düşmüş, koparma, ağlama.
Sonra benim güzel annem damdan düşer gibi vurulmak isterdim bir kıza.
Saçlarına yıldız düşmüş, koparma,
Gecenin kıyısında durmuşum. Kefenin cebi yok. Koynuma yıldız doldurmuşum. Koşun çocuklar koşun. Sabah üstüme üstüme geliyor.
saçlarına yıldız düşmüş,
Kısacası güzel annem, bir çiçeği düşünürken ürpermek yok. Gülmek, umut etmek, özlemek ya da mektup beklemek, gözleri yatırıp ıraklara. Ölmek ne garip şey anne. Artık duvarları kanatırcasına tırnağında şaşkın, umutlu şiirler yazamayacağım. Mutlak bir inançla gözlerimi tavana çakamayacağım. Baba olamayacağım örneğin. Toprak ne olmak ne garip şey anne. Ölmek ne garip şey anne. Uçurumlar ki sende büyür. Dağdır sende göçer. Ben bayram derim, çiçek derim, çam diplerine açmış kanatlarım kozalak derim. Gül yanaklı çocuğa benzer. Yine de oğlunu yitirmek ne garip şey anne. Her kavgada ölen benim, bayrak tutan, çarpışan. Her kadın toprağı tırnaklayarak doğurur beni. Özlem benim, kavga benim, aşk benim. Bekle beni anne. Bir sabah çıka gelirim, bir sabah anne, bir sabah. Acıyı süpürmek için açtığında kapıyı, adı başka, sesi başka, nice yaşıtım, koynunda çiçekler, çiçekler içinde yeni bir ülke getirirler.
Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne, ağlama. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne, ağlama. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne, ağlama.